Değerli izleyiciler, Şehirden Haberler olarak sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Kütahya merkezdeyiz. İnşaat alanında faaliyet gösteren Salih Bey'in yanındayız. Salih Bey ile kendi mesleğiyle alakalı önemli bilgilere erişeceğiz. Lakin öncelikle Salih Bey'i bir tanıyalım isterim. O zaman röportajımız başlasın. Salih Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz de iyisinizdir.
Bizler de çok iyiyiz. Sizleri öncelikle bir tanıyalım mı?
İsmim Salih Baran. kırk yaşındayım. Aslen Vanlıyım. Kütahya'da ikamet ediyorum. Üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kaç seneden beri peki bu sektörde faaliyet ve hizmet gösteriyoruz?
yirmi beş yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Genelde inşaat üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
Salih Bey, uzun zamandır bu sektörde hizmet veriyoruz. Peki daha öncelerinden ve şimdi günümüzden ve geçmişimize kadar yapmış olduğumuz projelerimiz, faaliyetlerimiz, hayata geçirdiğimiz işlerimiz nelerdir? Bizlere biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Eee, şimdi inşaat sektöründe biz daha önce ilk başladığımız e, evrelerde dekorasyon üzerinde biz başlamıştık. İşte alçı, sıva, mantolama gibi, seramik gibi. Sonra bu e, işlerimizi biraz daha büyüttük. E, kaba işe de el atmaya başladık. Kalıp demirden tut, anahtar teslimine kadar bütün işleri aktif olarak yapmaya başladık. E, şu an Kütahya'da da Kütahya Belediyesi'ne ait e, kamu kurum işlerini yapmaya başladık. İşte kent meydanı gibi, e, parklar gibi, kamyon garajı gibi. Afyon'da da keza aynı şekilde fabrika çalışmalarımız var. E, belediyeye ait Kütahya'nın Ilıca ilçesinde e, Ilıca'ya ait havuz yapma çalışmalarımız devam ediyor.
Aslında biraz daha ağırlıklı kurumsal e, e, şirketlere ve belediye hizmetlerine e, daha çok aslında hizmet veriyoruz biz de galiba.
Evet, doğrudur. Genelde kamu kurum işlerine ağırlık veriyoruz.
Peki Salih Bey, şu anda halihazırda tam da aslında ofisimizin önünde bir çalışma gerçekleşiyor size ait olan. Biraz onlardan bahsedelim mi? Kütahya halkımız da bilgilensin böylelikle.
Ee, şimdi kent meydanı e, ihalesi yapıldı. E, bu ihale kapsamında e, Kütahya yenileniyor diyebiliriz. İşte vazosuydu, tanıtımıydı, görseliydi. E, şehri güzelleştiriyoruz. Nasipse e, yirmi dokuz Ekim'e kadar yetiştirilecek. yirmi dokuz Ekim'de açılış burada olacak.
Peki ne yapılıyor tam o meydanda?
E, şimdi vazo çalışması yenileniyor. Vazomuz, e, park, e, beton, bordür, aydınlatma, e, görsel çalışmayla alakalı güzel bir görüntüler oluşacak nasipse.
Peki sahada e, ortalama kaç kişilik bir ekip çalışmanız mevcut?
Şu an yirmi beş otuz bandında bir çalışanımız mevcut. Tabii bu sayı artacak daha da. E, işlerin yoğunlaşmasına işin ebatını da değişiklik gösterecek. Biz buna da istinaden eleman sayımız da artacak.
Peki Salih Bey, e, bazı önemli noktalar var. Onlardan birine değinmek isterim. E, kullandığımız malzemelerin kalitesi, çalışmalarımızda ne gibi malzemeler kullanıyoruz, ne gibi neye önem veriyoruz? Biraz bunlara da girelim isterim.
Tabii ki. Şimdi e, kullandığımız malzemeler her zaman için e, kurum işi olduğundan ötürü e, birinci kalite malzeme kullanıyoruz. E, Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun olması gerekiyor. Biz de buna e, özen gösteriyoruz. E, neticede burayı bir belediye olarak değil bir halk kullanacak, vatandaş kullanacak. Onlara da e, hoşlarına gitmesi gerekiyor. Kullanılan malzemenin de kalitesini e, kendisini göstermesi gerekiyor. Biz de bu konuyla alakalı titiz davranıyoruz, özenle gösteriyoruz. Böyle de devam ediyoruz.
Peki Salih Bey, komşu ülkeler olsun veya e, yurt dışında herhangi bir eyalette olsun, e, yine hizmetlerimiz olur mu ileriki yıllarda, geleceğimizde?
Ya o nasip, onu bilemeyiz.
Belki hedeflerimiz arasında daha büyük böyle atılımlar vardır diye aslında sormak istedim.
Ee, vardır illaki herkesin e, düşündüğü, herkesin hayali bu. E, çalıştığı firmayı ya da çalıştığı işi, kurumu büyütmek. Bizim de hedeflerimiz içerisinde vardır. Nasip diyeceğiz.
Salih Bey, neden sizleri tercih etsinler peki?
E, işimizi her zaman için e, özen gösteriyoruz. Kaliteli e, işçilik yapıyoruz, kaliteli iş yapıyoruz, kaliteli malzeme kullanıyoruz. E, bir atasözümüz var. Yaptığınız işi beğenirseniz herkes beğenir zihniyetiyle davranıyoruz. Bundan ötürü de memnunuz. İnsanların mutlu olması da bizi memnun ediyor. O şekilde devam ediyoruz.
Peki hem e, Kütahya halkını da bilgilendirelim isterim bu konuda. Şu anda yapmış olduğumuz çalışmalarda e, tam meydanda e, ortalama kaç günde, kaç ya da kaç haftada biter sizce?
Şimdi normalde sözleşme bedeli yüz seksen gün, altı ay tekabül ediyor. Biz bunu üç ay içerisinde teslim etmeyi düşünüyoruz.
Bir o kadar da aslında hızlı hareket ediyoruz ki hem doğru bir hizmet verelim hem de Kütahya halkımız hemen yararlanabilsinler diye hizmetlerimizden.
Doğrudur. Şimdi e, merkezi konumda olduğu için e, insanların çok kullandığı bir alan. E, ona kadar kısa sürede bitirirsek e, daha iyi olacak. İnsa-, insanlar, insanlar daha rahat edecek, daha rahat hareket edecek. Onun için biz hızlı bir şekilde bitirip teslim etmeyi yeğliyoruz.
Peki Salih Bey, Kütahya merkezdeyiz. Ofisimiz burada, ana merkezimiz. Ee, mevki olarak neredeyiz ve sizlere nasıl ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarımız varsa onları da dile getirelim ki hem bizleri izleyen şu anda değerli izleyicilerimiz sizlere çok daha kolay ulaşabilsinler ya da sizleri ziyaret edebilsinler.
Evet. Şimdi e, ofisimiz e, Ali Paşa Mahallesi, Merdivenli Sokak, Özyeğin Apartman, e, iki dört Merkez Kütahya'da. E, sosyal iletişim ağımızda da e, ERBA İnşaat Emlak diye bir sayfamız var. Salih Baran diye bir e, sosyal iletişim ağı.
Instagram, Facebook.
Evet, e, bütün her yerde Salih Baran diye geçiyor. O şekilde de ulaşım sağlayabilirler. İletişim numarası olarak da sıfır beş yüz otuz iki altı yüz seksen bir altmış beş kırk üç telefon numarasından da her zaman ulaşabilirler.
Aktarmış olduğunuz değerli bilgiler için sizlere öncelikle çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun diliyorum. Eee, dilerim bu kalitede ve bu hizmette e, birçok aslında projeler yapar, imza atarsınız. Eee, son olarak şu anda bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Daha sonrasında sizinle olan röportajımı bitireceğim.
Ee, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Çekim için de teşekkür ediyorum ayrıca. Ee, halkımızdan istediğimiz e, kalite. Kaliteye önem verdiler mi problem kalmıyor.
Ve aynı zamanda e, Salih Bey'e e, bahsettiğimiz gibi hem Google üzerinden de bulabilirsiniz, hem sosyal medya hesaplarından da bulabilirsiniz. E, kendi projeleri hakkında bilgiye erişmek ya da e, danışmak isterseniz daima hizmet vermekten çekinmeyecek. Son olarak şunu da söyleyelim mi? Kaçtan kaça kadar hizmet verebiliyoruz? Yani sizlere ulaşmak istediklerinde.
E, yedi yirmi dört açığız biz. E, gün yirmi dört saatinde de e, iletişim ağlarımız açık, ulaşabilirler.
Sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.